Yüce Rabbim evladın hayırlısını Ruşen amcana vermiş. Ruşen amcan oğlu Sedat'a Aysel Gürel'le evlen dese o dakika evlenir vallahi.
Sedat evlenir de Aysel Gürel Sedat'la evlenir mi bakalım? Aysel Gürel Sedat'ı yaşlı bulabilir. O daha genç erkekleri seviyor.
<laughs> Zaten ben de öyle gelin istemem. Bu yaştan sonra gelinimin elini mi öpeceğim? <laughs> Gelinim Reyhan olsun yeter. Ha, aman Firdevs. Yani bu kızın dekorasyon anlayışı da iyice kaygı verici olmaya başladı. Mazhar burada oturup da sanki bu koskoca gorili mi seyredecek ayol? Oo, ay bu da ne ağırmış. Gavur ölüsü gibi.
Aman dikkat et Menkıbe Hanım, belin açılmasın.
Ay Allah'ım Allah'ım. Bıktım artık. Evde yemek yap, burada yemek yap. Sonunda aşçı mı olacağım nedir?
Evet, biraz da sana yardım edeyim sevgili görümcem.
Ay Allah'ım Allah'ım. Annem pantolonu gösteren ütü, kadını gösteren süsü lafını karıştırıp yemeği gösteren ütü zannetti galiba. Korkarım yemeği gösteren salçadır lafını da karıştırıp artık abimin pantolonlarını salçayla ütüleyecek.
Bankam doğum günlerimde tebrik kartı yerine bu salak ikiliyi gönderse daha eğlenceli olur.
Ah Mazhar, ah ah. Bu evde ne zaman torun dağınıklığı toplayacağım acaba? Anacığına bir torunu çok mu görüyorsun be minik kuşum?
O istediğin torunu size ben de verebilirim Menkıbe Hanım. Ama eğer evlenirsen. İyi ki ilkokuldayken 23 Nisan'da bir gelinlik giymişim. Bu gidişle hayatta giydiğim giyeceğim tek gelinlik o olacak.
Çok konuşma da git kapıyı aç. Salak.
<laughs> Ben geldim. <laughs>
Ananana. Türünün son örneği Akdeniz salağı geldi.
Anne, bak kim geldi.
Kim geldi?
E sen geldin ya Reyhancığım.
Ay doğru ya. <laughs> Ay ne kadar unutkanım. Ak merkeze gidiyordum. Geçerken de bir uğrayayım dedim.
Ak merkez ve burası. Ne alaka Reyhan?
Evet, hiçbir alaka yok galiba. Çünkü kayboldum. <laughs>
Neyse boş ver kızım, hoş geldin.
Göreceğiz bakalım. Hoş mu geldi, hoş mu kaçacak?
E işte biz de abimin evini topluyorduk.
Ay öyle mi? O zaman ben de yardım edeyim size. Mesela Mazhar'ın yatak odasını ben toplayayım.
Mesela ben de Reyhan'ı delirteyim.
Mazhar Bey'in pijaması buradan geçti mi?
Aa, pijama mı?
Reyhan, sen iyi misin?
Tüh, yağmur kesiliyor. Şu İstanbul'da bu sene hiç yağmur eksik olmadı. Ben tam bir iş üzerindeyken kesilmesi oluyor mu yani ya? Mecburen gideceğiz.
Yastık altındaki altınlarınızı bozdurup parayı şirkete mi aktarıyorsunuz?
Hayır.
Meğer Mısır'da bir dedeniz varmış ve size yüklü bir miras bırakmış.
Hayır canım. Ninelerimin hepsi namusluydu.
Amerika'da 25 trilyonu kazanan ihtiyar çift meğer sizin akrabanızmış.
Bu hayal gücünü iş için kullansaydın şimdi böyle tahminlerde bulunmak zorunda kalmazdık Müfit Bey.
Siz de şu işin aslını söyleseniz de biz de çatlamasak Önder Bey.
Evet, yani şirketimiz nasıl kurtulacak söyleyin artık.
Sıkı durun, söylüyorum. Generation Reklam Ajansı tarihinin en büyük işini almak üzere. Torlak Holding'in sahibi Handan Hanım, Holding'in bütün reklam işlerini bize verecek.
Hey! Kaç kere kaç ola!
Aa, yalnız işin içinde ezeli rakibimiz olan Reklam İdman Yurdu da var.
Ay, bütün işlerimizde Türk filmlerinin kötü adamı Önder Somer gibi karşımıza çıkan Reklam İdman Yurdu bu işte de rakibimize.
Olmasa şaşardım zaten.
Şimdi beni iyi dinleyin. Torlak Holding'in sahibi Handan Hanım, kocasının ölümüyle holdingin yönetim kurulu başkanı oldu.
Handan Torlak değil mi? Genç erkeklere çok düşkündür.
Oo, Şelale Forever Hanım. Sizden de hiçbir şey kaçmıyor maşallah.
Bırakın geyiği de beni dinleyin. Kendisi orta yaşlı ama genç erkeklerden de hoşlandığı doğru.
Ayşegül Nadir, Gönül Yazar, Aysel Gürel gibi yani.
Reklam İdman Yurdu, Handan Hanım'ın bu huyunu bildiğinden şirketindeki en yakışıklı, en genç elemanını müşteri temsilcisi yapmış.
O zaman biz de Leonardo DiCaprio veya Ricky Martin kılığına girip görüşmeye öyle gidelim.
Olur mu öyle şey canım? Saçmalamayın.
Bana kalırsa en akıllıcası şirketteki en yakışıklı elemanı görüşmeye göndermek.
Evet, bence de öyle yapalım.
Evet evet, en doğrusu bu.
Haklısınız. En yakışıklıyı gönderelim.
Vallahi ne diyeyim arkadaşlar, benim için teveccüh buyurdunuz. Gerçi yaşlı kadınlar benim tipim değildir ama artık mesai arkadaşlarım için gözlerimi kapayacağım, vazifemi yapacağım.
Sus be Baha, zevzekleşme hemen.
Bence Mazhar bu iş için biçilmiş kaftandan bile bir gömlek üstün.
Evet evet, hem en yakışıklımız hem de ağzı en çok laf yapanımız o.
Arkadaşlar dalga geçmeyin Allah aşkına ya.
Kimsenin seninle dalga geçtiği yok Mazhar. Çocuklar haklı. Bu işi senden başka kimse yapamaz.
Nasıl yani? Siz ciddi misiniz?
Tabii oğlum, bu iş ellerinden hasretle öper.
Hadi Mazhar ya, bitir şu işi.
Teessüf ederim arkadaşlar. Benden her şeyi isteyebilirsiniz ama bunu isteyemezsiniz. Benim ruhum da bedenim de satılık değildir.
Ama Mazhar, ajansın geleceği bu işe bağlı.
Kesinlikle kabul edemem. Yani size de teessüf ederim Önder Bey. Ajansı benim vücuduma güvenerek mi kurdunuz ya?
Ya yapma be kanka. Akla deve değil ya. Bak sonra hepimiz işsiz kalacağız.
Onursuzca yaşamaktansa işsiz kalıp sürünürüm, çok daha iyi.
Mazhar nereye?
İyi.
Hadi.
Hadi.
Abi.
Hoppala. Eski Türk filmlerini çok seyretmenin zararlarını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Senin buzdolabının da benimkinden hiç farkı yokmuş be kanka.
Evet, maalesef buzdolabında buzdan başka yiyecek yok.
Ya ne var sanki şu Handan Hanım meselesini kabul etsen? Ya böyle sefilleri oynamak daha mı sanatsal oluyor sanki?
Öf, öf, öf. Ben bu konuyu iş yerinde kapattım. Senden de açmamanı rica ediyorum. Mufut.
Aman tamam kızma, açma. Kapıyı aç istersen.
Ne oldu oğlum? Bana biri mi öldü? Allah Allah, ne oldu ya? Kes! Aa, ne var çocuklar, bir şey mi oldu?
Biliyor musun Mazhar abi? Tam da nişanlanmıştım. Yakında da evlenecektik. Belki de kızımız olacaktı. Ama bu durumda nişanı atmak zorunda kalacağım galiba.
Ben de senetlerimi ödeyemeyeceğim. Belki de bütün eşyalarım icrayla gidecek. Yazık değil mi?
Onunki yine iyi. Benim ev sahibi beni icraya değil mafyaya vermiş. Bu ay başında da kirayı ödeyemezsem kesin ayaklarımı kıracaklar. Hem bundan sonra koltuk değneği alacak param da olmadığı için herhalde bir sürüngen gibi yaşarım artık.
Aa, yeter be. Herkesin derdi beni mi gerdi? Bütün dünyanın geleceği bana bağlıymış muamelesi yapmayın Allah aşkına ya.
Ama öyle kanka. Herkesin hayatı sana bağlı.
Peki biz gidelim arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar, el ele tutuşup halay çekerek köprüden atlamaya ne dersiniz?
Hadi yürüyün. Atlayalım anasını satayım.
Hadi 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 hadi. Bana bakın. Generation Halk Oyunları ekibi. Atlarken üstünüze kalın bir şeyler alın. Denize doğru düşerken üşütür, cırcır olursunuz. Diyare, yani ishal. Üf, senedi varmış, borcu varmış, kirası varmış, cırcırmış yani ayağı kırılacakmış. Öf.
Her şeyin sana bağlı olduğunu farkındasın değil mi kanka?
Yine kapı çalıyor. Kesin Yaser Arafat'tır. Orta Doğu barış süreci benim Handan Hanım'ı tavlamama bağlanmıştır. Buyurun, kimi aramıştınız? Sizin için ne yapabilirim?
Bana bak Mazo. Biz reklam mafyasındanız. Bize Lolo kardeşler derler.
Bilmem anlatabildim mi?
Lolo kardeşlere Lo Lo. Ama siz üç kişisiniz. Sizin adınızın Lo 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 kardeşler olması lazım.
Ha?
<laughs>
Ya, tamam teslim oluyoruz ama sen de şu aptal inattan vazgeç be Mazhar.
Ya şakası yok bu işin be Mazhar. Yani resmen ajans kapanıp hepimiz işsiz kalacağız. Yani bu kadar katı olma be oğlum.
Yağmurda tir tir titreyen bir kediciyi düşün. Belki kalbin yumuşar.
Düşün ki yüreğinden bir Yusufçuk havalansın Mazhar abi.
Hababam sınıfındaki Mahmut Hoca'nın kalp krizi geçirme sahnesini düşün.
Na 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 na.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El